Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere detaylı ev süpürmeden bahsedeceğim. Ev nasıl süpürülür, incelikleri nelerdir, nereden başlanır? İlk önce e, zemin süpürülür. E, koltuklara sonra geçilir. Çünkü e, zemini süpürürken koltuklar tekrar tozlanabilir. O yüzden ben şimdi ilk önce dip köşeye süpürmeden başlayacağım. Sonra koltuklarıma geçeceğim. Ara ara size ne yaptığımı anlatacağım. Şimdi makinemi çalıştırıyorum. Masamın altını süpürdüm. E, halımı da süpürdükten sonra sandalyeleri süpüreceğim. Şimdi koltuklarımın altını süpürüyorum. Şimdi halımı süpüreceğim. Halımın sadece e, yüzünü süpürmek önemli değil, altını da süpürmek önemli. Özellikle evi sileceksem mutlaka tersini de süpürüyorum. Şimdi tersini süpüreceğim. Tersini süpürürken şöyle yapıyorum. Süpürgemin şu koltuk süpürme tarafını çıkartıyorum. Bununla süpüreceğim. Halımın tersini süpürdüm. Şimdi altını süpüreceğim, sonra koltuklara geçeceğim. Koltuklarımı da süpürdüm detaylı bir şekilde. Minderini, arka yastığını, küçük yastıkları, altlarını kaldırıp e, güzelce süpürdüm. Şimdi sandalyelerimi süpüreceğim.
Bugün sizlere ev nasıl süpürülür onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.